Sekiro Boss Rehberi serisinin 4. videosuna hoş geldiniz. Bugün Folding Screen Monkeys, yani katlanan paravan maymunlarını alt edeceğiz. Daha ziyade bir puzzle zaten, bir dövüş değil. 4 tane maymun var ve bunları yakalayıp alt etmemiz gerekiyor. Böylece Mortal Blade'e kavuşacağız, yani ölümcül kılıcın sahibi olacağız. Şimdi başlamadan önce birkaç tane şeyden bahsedeyim. Bir tanesi bize verdiği zil. Bu zili kullandığımızda resetlenip başlangıç noktasına geri gelebiliyoruz. Böylece kafamız karıştığında veya bir maymunu takibini kaybettiğimizde buraya geri dönüp buradan baştan başlayabiliriz. İkincisi Gunchin Sugar. Gunchin Sugar biliyorsunuz bizim görünmezliğimizi arttırıyor. Gizliliğimize katkı sağlıyor. Ve böylece maymunları çok daha hızlı yakalayabiliyoruz. Ben iki yöntemi de göstereceğim. Hem Gunchin Sugar ile hem de Gunchin Sugar olmadan nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Mortal Blade bir sonraki boss'ta bizim için önemli. O yüzden öncelikle bunu kısaca anlatmak istedim. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Burada illüzyon halinde başka maymunlar da belirmeye başlayacak siz vakit geçirdikçe ve bunlar size vurduklarında size terör saldırısıyla vurmuş olacaklar. Ve terör barınızda olduğunda ölüyorsunuz. O yüzden onlara dikkat etmek gerekiyor. Olabildiğince hızlı bir şekilde bitirmek ve onları gördüğümüzde ya birkaç tanelerse öldürebilirsiniz. Kalabalıklarsa onlardan kaçabilirsiniz. Şimdi başlamadan önce biraz maymunlardan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi gördüğünüz gibi görünmez. Diğeri yeşil, hassas duyan bir maymun. Bir tanesi gürültücü, bizi gördüğünde çan çalıyor. Öbürü de az gören bir maymun. Şimdi ilk maymun, yani gizlenen maymun bizim arkamızda olur. Biraz ileri doğru yürürseniz zaten adım seslerini duyarsınız. Bakın ayak izleri de var yerde. Geri dönüp bir tane vurduğunuzda ilk maymunu bu şekilde alt etmiş oluruz. Şimdi ikinci olarak iyi duyana gidelim. Dümdüz devam ediyoruz. O da zaten önümüzden gitti. Şimdi buraya gelecek. Bakın buraya geldiğini gördüğünüzde burada zil çalıyorsunuz. Zil çaldığınızda çok hassas duyduğu için rahatsız oluyor. Hemen yukarı gidiyoruz. Burada ikinci maymunumuzu da alt etmiş olduk. Tekrar resetliyorum. Şimdi üçüncüye gidelim. Yani az görene gidiyoruz. Buraya gelip buradan sola gidiyoruz. Buraya geldiğimizde içeride ışıklar yanıyor. Ama kapıyı açtığımızda gelen rüzgar sayesindeki içerideki ışıklar sönecek ve burası az gören maymun için sıkıntılı bir yer haline gelecek. Kendisini kovalayacağız. Buraya düştüğünde zaten bizi göremeyecek ve alt etme şansı bulacağız. Şimdi gidip onu kovalayalım.
Genelde burada durur. Gördüğünüz gibi devam etti. Aşağı gitti. Biz de peşinden aşağı gittik. Şu an bizi göremediği için basit bir şekilde alt etmiş olduk. Tekrar resetliyorum. Şimdi kırmızı maymunun peşinden gidelim. Şu gördüğünüz ayak izleri ona ait. Burada sessizce arkasından gelip öldürebiliyoruz. Böylece maymunları alt etmiş olduk ve sonrasında bize Mortal Blade'i verecek. Sinematik bittikten sonra buraya geliyorsunuz. Burada Divine Child'la konuşacağız.
何故ぬぬ
Bize Mortal Blade'i verecek. Daha sonra burada Travel noktası var. Bunu da açarsanız işinize yarayacaktır. Şimdi bir de Gunshin Sugar kullanarak bakalım. Gunshin Sugar'a bastım. Ayak izlerinin olduğu yerde ilk <laughs> maymunu öldürdüm. Biraz uzun sürdü. Sonra hemen geldim. Kırmızıyı yakaladım. Sonra buradan ağaca atlıyorum. Yeşili yakalıyorum. Sonra yukarı çıkıyorum. Buradan dolanmamın bir mantığı var. Onu da anlatacağım şimdi. Bakın soldaki çatının üstünde diğeri. Bizi gördüğünde çok hızlı gidemesin diye en sağdan dolandım. Böylelikle sonuncuyu da yakalamış oldum. Yani Gunshin Sugar kullanarak çok daha hızlı bir şekilde alt edebilirsiniz. Ama olmadığında da nasıl alt edeceğinizi zaten göstermiş oldum. Mortal Blade'i de aldığımıza göre bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki videoda Guardian Ape ile karşılaşacağız. Olabildiğince bütün atakları detaylı anlatmaya çalıştığım için birden fazla deneme yapmam gerekiyor bütün ataklar için. Bu yüzden videolar biraz gecikebiliyor. Ben de zaman buldukça olabildiğince iyi bir şey ortaya çıkarmak istiyorum. O yüzden gecikmeler için şimdiden özür diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler.